Anlaştık. Nelson'un gitmesini bekliyoruz. Mikautadze. Musa, ben bu ismi ilk bizim Özkan İlhan var. Belki izliyordur Fransa'dan. Eyüp abi ki ya bu sene değil iki sene önce falan. Abi hangi takımdaydı bu? Önceki takımını unuttum. Metz'te miydi? Bir yerdeydi. Bakacağım şimdi. Bunu dedi bizim Galatasaray yönetimine öner dedi.
Bu da mı Faslı?
Bak daha
Nereli bu? Nereli bu?
bir dakika. Bu galiba Gürcü, Gürcüymüş, çifte vatandaş. Ee, Gürcü, Gürcüymüş Musa. Dur bir dakika söyleyeceğim. Metz. Evet doğru hatırlamışım. Metz'teyken Musa bu çocuk Metz forması giyerken bana Özkan İlhan dedi ki Eyüp abi bunu bizim dedi e, yönetime bizim e, işte scoutlara falan filan söyler misin dedi. Çok iyi oyuncu dedi. Sonrasında ben şunu öğrendim Musa Mikautadze ile ilgili. Zaten Galatasaray'ın takip ettiği bir futbolcuymuş. Galatasaray'ın listesinde olan bir futbolcuymuş zaten Musa Mikautadze. Şu anda e, Galatasaray taraftarı Gift Orban'ı değil de bu tweetin altına baktığında Musa bunu sen de görürsün. E, Mikautadze'yi çok istiyor. Mikautadze profil olarak Musa e, Mustafa Muhammed'e benziyor. bir yetmiş altı boyu var. yirmi dört yaşında. Genç, güçlü bir oyuncu Musa. Ceza sahasında çok etkili. İkili mücadelelerde çok etkili. İyi sıçrıyor. Hani çok boylu değil ama atletizmi var. İyi sıçrıyor. Ee, yani esas pozisyonu forvet ama ben çok sol kanat veya forvet arkası Mertens gibi oynayacağını düşünmüyorum. Ama Osimhen'le çift santrafor oynayabilirler. Sağ ayaklı bir oyuncu ve bu sezon yirmi maçta altı gol bir asistlik bir performans ortaya koymuş. Lig birde on beş maçta dört gol bir asist. Avrupa Ligi'nde beş maçta iki gollük bir performansı var Musa.
Ya kötü bir oyuncu değil bir kere. Yani geldiği takıma da baktın.
İyi oyuncu.
Yani geldiği takıma da baktığında zaten geldiği ülke takım bence e, bu tarz oyunculara ben bayılıyorum. Yani mesela Gift Orban olur, Mikautadze olur bilmem. Ama net bir şekilde bizim işte bizim oyuncu skalamız böyle olması lazım. Hani bizim oyuncu bakışımız böyle olması lazım. Hani bu tarzda oyuncular. Şey yerine hani işte geçen arkadaşım biri yazmıştı ya Griezmann. otuz iki yaşında abi ölü yatırım. İstemem. Anladın mı?
Bak, bak Musa, her şeyi yatırım olarak görme. Senin felsefenle biz Drogba'ya forma giydirmezdik. Senin felsefenle biz Mertens'i almazdık. Yani böyle bakma meseleye. Bir kulüp sadece genç futbolculara yatırım yapmaz.
Bitirebilir miyim lafımı? Lafımı bitirebilir miyim?
Ama yani bitir.
Lafımı bitirebilir miyim?
otuz iki yaşında Griezmann yedi sekiz milyon euro kontrat vermezsin. Tamam mı? Bak bitiriyorum. Evet otuz iki yaşında adama da ihtiyacım var. Ama o adamlar da işte Lucas Torreira gibi adamlar olması lazım. Yani hem görev yapacak hem yani böyle çok böyle hit değil ama Avrupa'da devamlı oynamışlığı olan bir adamlar olması lazım. Yani ben bu adamlar olsun, bu adamları parlatalım, satalım noktasından da ziyade bu adamlar çok çok daha fazla katkı verir zaten bize. Bu başka bir şey. Ama eğer e, Griezmann oldu otuz iki otuz üç yaşında dokuz on milyon Griezmann çünkü A plus, plus üstü. Sen A plus al, evet otuz iki yaşında adam da
Ya işte öyle de transfer yaparsın. Bir iki tane öyle transfer yaparsın. Bir iki tane de genç yetenekli futbolcuya yatırım yaparsın. Musa, biz bunları dengeli yaptığımız için bu noktadayız. Bunu dengesiz yaptığın zaman Cicaldau'lı Morutan'lı sezona dönüyorsun. Bunu hani full karşı çıkamazsın yaşlı futbolcuya. Gelir o sene seni şampiyon yapar.
karşı çıkmıyor ki, anlattım, altını doldurdum işte.
Bitti.
Altını doldurdum abi, anlattım bak.
Ama tamam anlattım. Bir şey söyleyeceğim. Bence yapabilirmişiz. Edin Dzeko ilk olarak Galatasaray'a gelmek istedi Musa. Edin Dzeko Galatasaray'da oynamak istedi. Biz Icardi var gerek yok dedik ve almadık Edin Dzeko'yu. Keşke alsaymışız. Keşke alsaymışız bak. Net söylüyorum Musa. Olurmuş yani. Icardi ile başlayıp Dzeko ile bitirirmişiz. Çok da güzel olurmuş Edin Dzeko. Bak hala oynuyor. Fenerbahçe ayakta tutan adam Edin Dzeko'dur ha. Herkes bilsin yani. Büyük de profesyonelmiş.
Yok, bu sene, bu sene ben de beğeniyorum. Bu sene ben de beğeniyorum. Yani bu seneki oyun, <laughs> oyunu iyi yani. Bu sene ben de beğeniyorum.
Evet, Mikautadze bu. Bu şekilde. Ha, ben şartlarını bilmiyorum arkadaşlar. Yani benim şu an için detaylı bilgisine sahip olduğum bir oyuncu değil. Yani transfer bilgisine sahip olduğum bir oyuncu değil. Ama şunu biliyorum. Gift Orban'ı istedik. Malik Fofana'yı sorduk. Ryan Cherki'yi sorduk. Bir oyuncu daha vardı. Kumbedi'yi sorduk. Tagliafico'yu da bize önerdiler. Lyon'dan beş futbolcuyla biz temas kurduk arkadaşlar Galatasaray olarak. Mikautadze kesinlikle ve kesinlikle e, Galatasaray'da başarılı olabilecek bir profil isterim. Ama şunu da bilmenizi e, gerekiyor. Altını çizerek söylüyorum. İddialı bir şekilde söylüyorum. Okan Hoca'nın birinci tercihi Gift Orban Musa.
Şimdi Musa'ya göre o zaman Mertens'i de almamamız lazımdı demiş. Hayır abi, Mertens'inle Griezmann'ın maliyetlerine bir bakar mısın? Mertens kaç para alıyor geldiğinde ve kontratsız geldi. Griezmann kaç para alıyor? Bir bakar mısınız? Yani oradaki anlatmak istediğim hikaye, bu tarzda adamlar da alacaksın. Mertens gibi adamlar da alacaksın. Ama onların skalasındaki maliyet belli. Diğer cevapta Osimhen'le alakalı, Osimhen'i istemeyecek adam futbol cahilidir bir kere yani. Orada da işi sulandırmak adına başka bir boyuta sokmayın işi yani. Niye Osimhen'i istemeyelim? Osimhen'le alakalı da bir sıkıntı yok. Osimhen teklif edilmişse.
Hayır Musa şu, hayır bak. Bak. Bir planın vardır değil mi? Bir kanat alayım, bir şunu alayım, bir bunu alayım dersin. Ama öyle bir futbolcuyu sana önerirler ki senin aslında ihtiyacın olmayan bir bölgeyle ilgilidir. Fakat futbolcu çok iyidir, alırsın. Plan değiştirirsin.
Doğru.
Şimdi Dybala böyle bir isim. Dybala plan değiştirtir sana.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Evet, e, Serkan Bey ne demiş? Yaşı da gençse bu tür yıldızların katkısı büyük demiş. Mikautadze, Gift Orban da genç bu arada Musa. Gift Orban kaç yaşında abi? O da yirmi dört yirmi beş yaşında. Kaç? Bakayım bir, bir dakika.
Orban yirmi dört yaşında, o biri yirmi iki yaşında işte.
yirmi iki. Hayır, Gift Orban yirmi iki yaşında.
yirmi iki yaşında. Orban yirmi iki yaşında, pardon. yirmi dört şeydi. Mikautadze diyor.
Yani o da geç arkadaşlar. Ee, Murat demiş ki Murat'tan, buradan selamlarımı iletelim Murat'a. Eyüp abi, Dybala kontratındaki bir maddeden dolayı eğer yedi maç daha oynarsa otomatik olarak sözleşmesi uzayacak ve aldığı ücret yukarıya çıkacak. Bu yüzden Roma kontratının uzamasını istemediği için zaten çok fazla da süre alamıyor. Oyuncunun gitmesine sıcak bakıyor arkadaşlar. Olay bu sevgili Murat. Yani Roma oyuncunun gitmesine sıcak bakıyor. Biz de büyük ihtimalle bu krizi fırsata çevirip bu transferi bitirmek istiyoruz. Evet, birazdan Musa Yıldız'ın yayını var ee, sevgili arkadaşlar.
O zaman
Gene güzel, keyifli bir yayına e, imza attık.
evet.
Tartıştık. Galatasaray üzerine beyin fırtınası yaptık. Galatasaray'a saldıranlara, Galatasaray'a hakaretler, iftiralar edenlere de programın her zamanki gibi başında gereken tavrı, gereken e, duruşu gösterdik. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyoruz. Ben de birazdan Musa Yıldız'ı izleyeceğim. Ee, bir aksilik olmazsa da bu akşam on sekizde yine tek başıma canlı yayında olacağım. Karşınızda olacağım. Sizleri çok seviyorum. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Ee, önce Musa Yıldız'ı izleyelim. Sonra akşam saat on sekizde yine bu kanalda buluşalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Rekorlarla dolu tarihimiz, şampiyonluklarla yanar içimiz. Hepimiz biriz, birimiz hepimiz biz. Tek siz hepimiz. Her sene şampiyon olmalıyız. Bu sene geliyor beşinci yıldız. Taraftarın sesi Eyüp Yıldız. İyi ki Galatasaraylıyız. Şampiyon Galatasaray sezonun en büyük En büyük sensin Galatasaray. En büyük.